Seyyahların piri Evliya Çelebi. bin altı yüzlü yıllarda buradan bu deniz yoluyla Darıca, Gebze, Dilovası'na doğru yola çıkar. Ve buraları çok güzel anlatır Evliya Çelebi Gebze bölgesini. Dilovası ile ilgili önemli tespitleri vardır Evliya Çelebi'nin. Diyor ki Evliya Çelebi, Dilovası'nda Dilbaba namıyla Arifi Billah bir Allah dostu var. Ve bu Allah dostu zamanı mazide karşı tarafa geçmek ister. Ancak kayıkçılar para isterler. Arifi Billah Allah dostu der ki ben size dua edeyim. Onlar da kabul etmez ve ben Allah'ın izniyle biiznillah der ve sahilden kumları toplar, torbasına doldurur, bir taraftan atar ve bir yol çıkar. Bugün Hersek burnundaki o dil burnunun Evliya Çelebi'nin ifadesiyle o Allah dostu Arif-i Billah zatın attığı kumlarla oluştuğunu ifade eder. Ve gemiciler görüp bakır derler ki aman biz ettik sen etme. Ne olur biz seni geçirelim karşı tarafa derler ve gemiye alırlar. Karşı tarafa, yani bugünkü Gebze Dilovası'na geçince kerameti bilindiği için artık temiz ruhunu, Evliya Çelebi'nin tespitleri bunlar, dua eder ve ruhu kabzolunur orada. Ve bugün Osman Gazi Köprüsü'nün hemen dibinde bulunan, yakınında bulunan bir fener ve taş ocağı vardır. Fener ve taş ocağının bulunduğu yere türbesi yapılır. Ve yakın bir geçmişe kadar o türbenin bulunduğundan bahsedilir. Taş ocağı daha sonra bu türbenin yok oluşuna sebep olur. Evliya Çelebi'nin e, Dilbaba ile ilgili anlattıkları bunlardır. Ama bugün hakikaten o dua devam eder. Zira Orhan Gazi Gemiciler Köyü, Gemiciler Vakfı'nı kurar ve gemicilik orada ciddi bir şekilde gelişir. Ve bugün Türkiye Cumhuriyeti yönetimi de Osman Gazi Köprüsü'nü aynı mıntıka üzerine yapar. Dolayısıyla tarih sadece tekrardan ibarettir. Dilbaba'dan, Dilbaba'nın kerametinden söz ettik. Bazı kaynaklarda Dilbaba'nın Osmanlı'nın ilk donanma komutanı olduğunu da ifade eder.
Evet, bu muhteşem manzara nere diye merak ettiniz. Burası Kocaeli'nin manzarasıyla, ihtişamlı tarihiyle buram buram medeniyet kokan Darıca ilçesi ve Darıca ilçesi edebiyatçılara, şairlere ilham kaynağı olmuştu. Tıpkı ünlü edebiyatçımız Ahmet Mithat Efendi, dünyaca ünlü edebiyatçımızdır. Ve dünyaca ünlü edebiyatçımız Ahmet Mithat Efendi Darıca'yı o kadar muhteşem anlatıyor ki ve Darıca sahillerinden geçerken adeta bağlarıyla, bahçeleriyle, kalesiyle, tipik Osmanlı mimarisi evleriyle bir tabloyu andıran yer neredir diye sorduğumda Darıca dediler. O Darıca'yı ben hafızama kaydettim diyor. Evet, Darıca binlerce yıllık tarihi geçmişinde Selçuklu Osmanlı dönemine ait izler ve eserler var. Buraya çok sayıda göç gelir. Özellikle Yunanistan'dan ve Girit'ten insanlarımız burada iskan edilir ve bugün Türkiye'nin birçok bölgesinden insan buraya gelmiştir. yüz elli binden fazla nüfusuyla Darıca buram buram Anadolu kokar. Zaman korkunç daire, ilk ve son nerede diyor. Bazen geriden gelenler yüz bin devir ileride. Tıpkı Buram Buram Anadolu programı gibi. Tam bundan otuz yıl önce bu bölgelerde Buram Buram Anadolu ekibi programlar çekmişti. Biz de otuz yıl sonra Buram Buram Anadolu ekibi olarak Gebze'deyiz. Gebze'yi buram buram tarih kokan yerlerini araştırıp belgeselleştiriyoruz. Zamanı durduralım. otuz yıl önce çekilen Buram Buram Anadolu belgeselinden görüntülerimiz var. Eskihisar'a hakim noktadayız ki Eskihisar önemli. Osmanlı ile Bizans arasında yapılan ilk savaş ve Bizans'ın yenildiği, Osmanlı'nın devlet olmasının sağlandığı, gerçekleştiği Eskihisar önlerindeki Palekanon Savaşı'nın yapıldığı noktadan Buram Buram Anadolu belgeseliyle otuz yıl önceye gidiyoruz.
Yöreye on birinci yüzyılda ulaşan Selçuklu Türkleri ne ele geçirebilirler beldeyi ne de vazgeçerler ondan. Fetih Orhan Gazi'ye nasip olur. Efendim, bir zaman Horasan erenlerinden birinin yolu düşer bu sahillere. Karşıya geçmek ister. Ancak kayıkçıların nazlanacağı tutar nedense. Mübarek, siz bilirsiniz der.
Eteğine doldurduğu toprakları serpe serpe yürür denize. Toprağın düştüğü noktada ip gibi uzar kara. Sandalcılar bakarlar ki körfez kapanacak, meslekleri gidecek ellerinden, sandalları dönecek hamur teknesine, aman gel derler, amadeyiz emrine. İşte Dil iskelesi o günün hatırasıdır İzmit'e.
Ben Ahmet Pekkan, Muallim Köyü'nde. Evliya Çelebi'nin mesela Kar Hersek'ten gelirken önden bizim köylüler manalarla karşıya kömür filan hayvan taşırlardı. Yaşlılar. Ben bilmem yani onu, oralar, o zamanınkına. Ve gelirken de tekrar kıyıya gelirken iskeleye, ondan sonra bir e, ev, evliyanın bir tanesi el, sandala diyor, beni de götür diyor. Ve almıyor tabii ki, istiyor, para istiyor herhalde, almıyor. Almıyor ama arkasından da o şahıs, gelen şahıs heybetinden toprak gibi bir şey çıkarıyor, sepiyor, burun oluyor. Ve sandal sahibi korkuyor bu sefer de. Ulan diyor, bir geliyorum diyor, bana yaklaşıyor diyor mesela. O atı sepiyormuş boyuna buğday seper gibi. Şöyle yol oluyor, oluyor. Bu, o burun da ondan ibaretmiş. Ondan sonra sandal alıyor ve Diliskelesi tarafına getiriyor. Türbenin etrafını seksen veyahut da bir metre yükseklikte duvarla çevrilmiş öyle duruyor. Ondan sonra askerlerin gittikten sonra orasını taş ocağının müteahhiti Tavşancıl'dan e, tak, e, Tavşancıl müteahhiti aldı. Balas yapıyor. Demir yollarına balaslar. Yazın getirdi, ailesini getirdi, itti. Üstünü kapadı askerlerin gittikten sonra binanın yanına bina duruyordu da üstünü aldılar. Ve üstünü kapattı, itti. Yani bir gün duruyor, iki gün oluyor. Camı vuruyorlar. Camı vuruyor. Korktuk diyor. Silah aldım diyor. Etrafa baktım ittim. Kimse yok diyor. Bu iki üç gün böyle olunca istasyonda hareket memurları falan anlatıyor. Kimse bir şeye iş yapamadı. Ondan sonra bir şeye gitmiş. Hocanın birisine danışmış. Bir bakalım yatır var mı? Yatır var diyor. O zaman demiş bir yatıra bir ibrik su koy camın önüne. Bir de temiz havlu koy. Bakalım ne olacak diye söylüyor. Ve aynısını yapıyor gidiyor. Ve o gece kimse rahatsız etmemiş. İbriğe bakıyor, ibrikte su yok. Ve havluya bakıyor, havlu ıslak. Ondan sonra da bir şey rahatsız eden olmadı ve fazla da duramadı, gitti adam. Taş ocağı, bala işe, de, taşları aldılar, ettiler diremitten, oraları yıktılar, ittiler. Halat koptu ya, köprünün halatı koptu. Bayağı uğraştı.
E, Evliya Çelebi dedim, rahatsız etti derler ya. Bozma keyfi, dil baba, rahatsız etme, giderim seni diye bir atasözü var.
Ya Dil Baba, Dil Baba rahatsız.
Aynısını o yaptı dedim yani.
Dilovası geçmişte yol güzergahıydı. İçmeler vardı, hanlar vardı, deniz taşımacılığı vardı ve deniz taşımacılığını geliştirmek için de Gemiciler Vakfı kurduğunu söylemiştik. Evliya Çelebi de bunu ifade ediyor. Peki son dönemde Dilovası, evet Dilovası bugünlere, bugün beş organize sanayi bölgesi, Türkiye'nin en önemli limanları, lojistik üssü, yolların birleşme noktası haline yine bir vakıf sayesinde geldi. Tarih bin dokuz yüz seksenli yılların sonu, bu bölgedeki bir grup sanayici Dilovası Sanayiciler Vakfı'nı kurar. Evet, Dilovası Sanayiciler Vakfı önemlidir. Zira o zaman küçük bir mahalle bile değildir bugünkü Dilovası ilçesi. Aşağı Çerkeşli'ye bağlı küçük bir mezradır, yerleşim yeridir. Ve Dilovası Sanayiciler Vakfı buraya okul getirir, tren istasyonu kurar, ağaçlandırır bölgeyi, on binlerce ağaç diker, yol açar, okul yapar ve Dilovası Sanayiciler Vakfı bugünkü Dilovası'nın oluşmasını sağlar. Evet, Dilovası Sanayiciler Vakfı ile Dilovası ilçe olmuştur. Evet, kaleler önemlidir. Kaleler tarihimizin canlı şahitleridir. Hereke Kalesi ise çok daha önemlidir. Zira Hereke Kalesi Osmanlı'nın fütuhat yıllarında fethedilmek istenir ve burada çok büyük kanlı savaşlar olur. Ve savaşlar esnasında komutan Ali Bey gözünden yaralanır ve gözünün birini kaybeder. Ve askerler üzülür. Komutanım gözünüzü kaybettik. Önemli değil der. Hereke'yi, kaleyi fethettik ya. Önemli olan ilerileri görmek, geleceği görmek. Ve Buram Buram Anadolu ekibi otuz yıl önce bu bölgede belgesel çekmişti. O zaman bu kale yoktu burada ve Komutan Ali ile ilgili çok önemli bilgiler vermişti. Zamanı durduralım. otuz yıl önce Buram Buram Anadolu ekibinin Hereke'de çektiği Komutan Ali ile ilgili belgesel görüntülerle sizleri yeni yapılan Hereke Kalesi'nden baş başa bırakalım.
Hereke sarp bir yamaçta kurulmuştur ve İslam orduları hayli zorlanırlar kale bedenlerinde. Ancak Emir Ali adında bir komutan vardır ki o güne kadar bir dediğini iki etmemiştir Osman Gazi'nin. Ne edecek edecek alacaktır kaleyi. Başaramadım diye bir kelime yoktur lügatinde. Nitekim bir fırsatını bulur ve kırk yiğidiyle sızar surlardan. Bir boğuşmadır başlar gırtlak gırtlağa. Hereke fethedilir ama Emir Ali olur bir gözünden. Kendisini teselliye yeltenenlere üzülmeyin der. Bu kale değer canıma bile, ardından ilave eder. İki gözü olup arkaya bakmaktansa tek gözle ileriye yürümek evladır.
Buram buram Anadolu kültürü, sanatı ve motiflerinin yaşatıldığı ve koktuğu bölgedeyiz. Hereke'deyiz. Hereke ipek halıları ile, yünlü halılar ve dokumaları ile dünya çapında marka olan bir kentimiz. Arkadaki o güzelim köşkü merak ettiğinizi duyar gibi oluyoruz. Burası Sultan Abdülhamid Han Hazretleri tarafından Alman-Türk dostluğu anısına Almanya Devlet Başkanı, o dönemin başkanı Wilhelm Kaiser adına yapılan köşk. Yıldız Sarayı Marangozhanesi'nde yapılır bu. Alman İmparatoru Hereke'yi ve İpek Halı'yı merak eder. Buraya gelmek ister ve bir gecede çivisiz olarak buraya monte edilmiştir bu köşk ve gelir burada durur Alman İmparatoru, fabrikayı gezer, kozadan ip, nasıl iplerin çekildiğini görür, nasıl halıların dokunduğunu görür ve çok memnun kalır. Almanya'ya dönünce de bunun üzerine Sultanahmet Meydanı'na Alman çeşmesini yapar. Türk-Alman dostluğu hep devam eder. Şuradan nazlı nazlı akan Ulupınar gerçekten önemli. Ulupınar Hereke merkezden doğar ve yazın suyu soğuk, kışın sıcaktır ve adı Ulupınar'dır. Asırlık çınarlar, hemen arkamızdaki sarı bina bugün Cumhurbaşkanlığı'na bağlı halı dokuma ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın buraya geldiğini ve burada yeniden halıcılığın canlandırılması için yetkililere talimat verdiği ve içeride çok önemli bir halı müzesi ve halıların dokunduğunu biliyoruz. Yine Sultan Abdülhamit Han Hazretleri döneminin camisi hemen çınarların ilerisinde. Deyim yerindeyse Hereke'deyiz. Hereke kültür, sanat, ipek halıcılığımız, dokumamız ve kumaşlarımızın buram buram desenlendiği yer burası Hereke.
Buram buram kültür, tarih, sanat ve sanayi tarihimizin koktuğu Hereke'deyiz. Burası Hereke. Kocaeli'nin önemli merkezlerinden birisi. Sadece Kocaeli mi? Türkiye. Türkiye'nin dünya markası Hereke İpek halılarının, kumaşlarının dokunduğu bölge burası ve Hereke'de bin sekiz yüz kırk üç yılında fabrika kurulmuştu. Dokuma sanayi, İpek halı fabrikası ve sanayi tarihimizin de burası canlı şahidiydi. Tam Hereke'nin merkezindeyiz. Fabrikaların bulunduğu bölgedeyiz. Arkamızdaki o tarihi binalarda, fabrikalarda e, ürünler dokunuyordu. Kumaşlar dokunuyor, elbiseler, halılar, perdelikler ve birçok deyim yerinde ise sanatımızı yansıtan, kültürümüzü yansıtan tekstil sanayimizin bir anlamda kuruluş tarihiydi burası. Ama bugün fabrika kapatıldı, özelleştirildi. Maalesef koruma altına alınmasına rağmen yirmi beş yıldır bu fabrikalar kapalı. Gelecekte o güzelim e, hareketli olacak sanayi tarihinin canlanacağı günü bekliyor. Sanayi tarihimize doğru baktığımızda Osmanlı'da burası Evkaf Nezareti, yani Vakıflar Bakanlığı'na bağlı ipek halı, kumaş dokunan fabrikalardı. Yetim çocuklar toparlanıyordu, kız ve erkek çocuklar ayrı ayrı burada okullar vardı, orada yetiştiriliyor, fabrikalarda çalıştırılarak istihdama kazandırılıyordu. Ve biz Hereke'deyiz. Adım adım Hereke'yi tanıtmaya devam ediyoruz ama buram buram Anadolu ekibi otuz yıl önce burada çekimler yapmıştı. Bu fabrikalar o zaman tıkır tıkır çalışıyordu. Hereke bir başkaydı. İsterseniz zamanı durduralım. Buram buram Anadolu ekibinin bin dokuz yüz doksanlı yılların başında burada çektiği belgesel görüntülerle, Hereke belgeseliyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Uzun yıllar kendi halinde tıkırdayıp gider Hereke. Ulupınar suyunun Marmara'ya açıldığı körfezin bağrında bağdaş kuran beldeden hatırda kalan Ak Minareli Camisi ve ona muhafızlık eden iri gövdeli çınarıdır sadece.
Eskilerin güzel bir sözü var. Medeniyet tamiri bilat terfi ibad derler. Yani özetle bir şehrin medeni hale gelebilmesi için insan onuruna yaraşır evleri, sokakları, konakları olması gerekir ve o insanların da bilgili olması gerekir. İşte buram buram tarih kokan, medeniyet, maneviyat kokan Gebze köyleri bunun en güzel örneklerinden birisi Demirciler Konağı. Demirciler Konağı bin sekiz yüzlü yıllarda Süleymaniye Baş Müderrislerinden Abdullah Şerif Ağa tarafından yaptırılmıştı. Daha sonra onun torunları İstanbul'da saraylarda huzur hocası olmuşlardı. Sultan Mecid, Sultan Abdülaziz ve Sultan ikinci. Abdülhamit Han'a huzur hocalığı yapmışlardı. Gebze'de kadılık da yapmıştı. Burası bir kütüphaneydi, ilim irfan yuvasıydı. Şu an Demirciler Konağı olarak bildiğimiz bölgedeyiz. Demirciler Konağı'ndayız. Ünlü şairlerimizden Yavuz Bülent Bakiler der ki, Altaylardan Tuna'ya konuşulan dil bizim dilimizdir. Uzayıp giden yollar değil, halılarımız ve kilimlerimizdir. Evet, kilimler ve halılar. İşte bu güzelim konakta bir zamanlar ipek halı dokunuyordu. Dünya markası Hereke İpek Halıları. Ve bugün bu konakta e, halılar ve kilimler dokunuyor devlet destekli. Özellikle geçtiğimiz günlerde Kültür Turizm Bakan Yardımcısı Sayın Özgür Özel hanımefendi buraya gelmiş ve açılış yapmıştı. Yeniden kilimler, halılar dokunsun. Dünya markası Hereke İpek halımız yeniden marka haline gelsin.
Evet, buram buram tarih, kültür ve vakıf medeniyeti kokan Gebze'nin önemli bir bölgesi burası. Dilovası Demirciler Köyü. Daha doğrusu Sultan Orhan Gazi tarafından kurulan Gemiciler Vakfı'na ait Gemiciler Köyü'ndeyiz. Bugün Demirciler Köyü dense de ve Gemiciler Köyü'nde birçok tarihi eser geçmişin nazlı yadigarı olarak duruyor ve canlı şahitleri çeşme. Ve halen suyu akıyor bu çeşmenin. Restore edildi ama tam anlamıyla da edilmese suyunun şırıl şırıl aktığı çeşmedeyiz ve hemen kitabeyi okuyoruz. Dedik ya, vakıf köyü, vakıf eseri ve en güzel vakıf da en hayırlı vakıflardan biri de suyla ilgili yapılan vakıflar. Sahibül Hayrat vel Hasenat Kapan Tarik tüccarlarından merhum Elhaç İsmail Efendi bin iki yüz otuz altı tarihini gösteriyor e, kitabe. Yani asır, yıllar önce, asırlar önce çeşme yapıldı, kitabe burada ve vakıf medeniyetinin ihtişamlı geçmişini yansıtıyor. Demirciler Köyü'nde, daha doğrusu Orhan Gazi'nin Gemiciler Köyü Vakfı'nda yaklaşıyoruz. Yine tarihimizin canlı şahidi. Demirciler Köyü'nün canlı şahidi. Bu köyler önemli. Vakıf köyleri Selçuklu döneminden, Osmanlı döneminden kalma nice olaylara canlı şahitlik yapmış Osmanlı'nın sembol ağacı çeşmenin yanı başındaki muhteşem çınar ve cami. Aslına uygun olmasa da caminin ihtişamı arkamızda ama biraz burulacaksınız, üzüleceksiniz. Su Vakfı medeniyeti adına, su medeniyetimiz adına üzülüp kahrolacağız. Evet, bir hamam. Düşünebiliyor musunuz? Çeşme, çınar, cami ve hamam. Evet, su medeniyetinin, su vakfının ihtişamını yansıtıyor bu güzelim Horasan harcından yapılmış hamam ve hamamın dibinden çıkan incir ağaçları vefasızlığımızı yansıtıyor. O incir ağaçları derler ya, bir atasözü var, ocağımıza incir ağacı dikildi diye. Evet, temeline incir ağacı mücadelesiyle dikilmesine rağmen yok edememiş bu güzelim hamamı. Evet, işte köyler, köylerimiz ve Gebze'nin buram buram tarih, kültür, medeniyet kokan bu köyü etrafı binlerce sanayi kuruluşu tarafından çevrilse de halen asırlardır Selçuklu'dan Osmanlı'ya köy hayatı devam ediyor.